Meltem Can. Dinimiz İslam diyoruz ama herkes başka şekillerde konuşuluyor. Gerçekleri nasıl öğreneceğiz? İmam Ali Efendimizin mübarek bir sözü vardır. Emrediyor, diyor ki, önce hakkı tanı, sonra dolayısıyla ehlini tanırsın. Biz evvela İslam'ı tanıyalım. Ondan sonra bakalım kim Müslüman, kim değil. Kim ne kadar Müslüman, kim ne kadar Müslüman değil. Ama önce biz Hakkı tanıyalım. Hakkı tanımak için de elhamdülillah dünya kadar müesseselerimiz var. Bunlardan bir tanesi de Risale-i Nur hakikatidir. Risale-i Nur'u ciddi bir şekilde okursan, ona talebe olursan Hakkı tanırsın. Ondan sonra da Hakk'a kim ne kadar yakın, kim ne kadar uzak, kim hak, kim batıl onu da tanırsın. Yoksa Müslümanlar şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Sen de onlardan birisin. Böyle pergelin ayağını, demir ayağını bir yere koymazsan daireyi yanlış çizer, eğri çizer. Pergelin ayağını sağlam bir itikadi noktaya koymak lazım. Ondan sonra daireyi çizersen düzgün olur. Böyle herhangi bir şeye mal olmadan, herhangi bir fikir potansiyeline sahip olmadan herkesin yaptığı gibi işte Müslümanlar şöyle yapıyor, Müslümanlar böyle yapıyor, Müslümanlar nasıl olacak? Sen kendi derdine ya, Müslümanlara değil de sen kendi derdine, sen nasıl Müslüman olacaksın? Ona dikkat et. Onun için biz önce Müslümanlığı iyi bir öğrenelim kendimiz. Bunu öğrenmek için çok yerler var. Bunlardan bir tanesi Risale-i Nur'dur. Risale-i Nur bu zamanda mühim bir hadisedir. İman kurtarıcı bir vesiledir. Büyük bir kültür potansiyelidir. Bir hakiki nur talebesi en aşağı 3 fakülte, 4 fakülte bitirmiş kadar ilmi bir potansiyele sahip olur. Fikir potansiyeline sahip olur. Onun için Risale-i Nur talebeliği ahireti kurtarmakla beraber dünyada da hassa bir adam olmayı netice verir.